Ablalar, değerli teyzeler, değerli amcalar, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepinizin üzerine olsun. Ne mutlu sizlere ey umreciler. Ne mutlu, ne mutlu sizlere ki siz Allah'ın evine gidiyorsunuz. Siz diğer insanlar gibi değilsiniz. Siz dünyanın medeniyeti olan ve dünyanın maneviyat iklimi olan Hicaz bölgesine gidiyorsunuz. Siz Allah'ın misafiri olarak gideceksiniz. Biz bugün İstanbul'a bile gittiğimizde çok mutlu olmuyor muyuz? Size soruyorum. Şimdi İstanbul'a gitsek, bak şöyle düşünelim. Yarın İstanbul'a gideceğiz. Şu an hazırlık yapıyoruz. Ya o kadar mutlu oluyoruz ki diyoruz başka bir şehire gideceğiz. Ama siz en önemlisi Allah'ın evine gideceksiniz. Ya var ya sizin şu anki